Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün jungle'da ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bana sorarsanız çok güçlü olan bir karakteri şimdi sizlere oynayacağım. Bana sorarsanız abi lillia çok güçlü. Niye biliyor musunuz? Abi hızlı, fazla vuruyor, ultisi çok güçlü bir mekanik. Bana sorarsanız çok güçlü. O yüzden ben dedim ki bir lillia videosu ben bir size çekeyim. Siz merak ettiğiniz videosunu. Bu video uzun zamandır jungle videosu gelmiyordu. Sırada hangi karakter gelsin kankilerim yoruma yazmayı unutmayın. Şimdi hızlı hızlı jungle camplerimizi döneceğiz. Çok hakim olduğum bir karakter olduğunu söyleyemem. Yeni bir karakter olduğu için çok fazla oynamadım. Ancak oynayabileceğimi düşünüyorum. Bakalım oynayacağız şimdi. Bu karakterin ilk başta birinci seviyede şey olmuyormuş. Okey, anlaşıldı.
Ha, galiba benle beraber oynayacak gibi.
Belki mesela belki buna smite atılıyor olabilir. Belki hakim olmadığım için. Tamam, sıkıntı yok. Kuşları bu hızlı keser be. Değil mi? Tamam. Güzel abi. Kuşları hızlı kesici bir adamla beraber oynuyoruz. Buradan hemen Blue'ya gideceğim. Çünkü mana bitti ama problem olacağını düşünmüyorum. Abi benim bildiğim bu adamlar bunları böyle kesiyor. Tamam, şunu keseyim, buradan gelen can ve şeyle de keseriz. Hızlı hızlı jungle camp'i dönüşüm makinesi adamız. Bunu smite'lemeyeceğim. Şu Scuttle'ın kalkanını kırmak için bekliyorum. Buna şu şey yapacağım. Tamam, şimdi birazdan gank gideceğiz. Abi bu karakter tank ve fazla damage atabiliyor. Buna bir değişiklik gelmeden son kez bir oynayayım size göstereyim dedim. Geliyorum kanka, geldim. O seni kesecek mi abi? Tamam. Buna arkadaşımıza lane'i itmede yardım etmezsek olmaz. Tamam. Lane'i itmesine de yardımcı olduk. Şöyle mid'e de uğrayalım. İlkay geliyorum mid'e, sakin oynarsan keseceğiz. Az önce az kaldı kesiyordun. Şanssızlık oldu bir tek. Çocuk sana ikinci Q'sunu atınca geleceğim. Tamam. Geldim. Kanka çok vuruyor. Alo.
Evet.
Ama kestim. Sıkıntı yok İlkay, problem değil. Hallettik hallettik. Ignite'ını düşün. Ne zaman geleceğini falan ona göre oyna. Bu Udyr AFK mi ya? Etrafta yok abi. Çağrı, benim şöyle sana bir haberim var. Eğer bana buradan 1 milyon aldırırsanız ben 6 level'ım.
Oh yeah.
Aa.
Sakin ol oğlum.
Abi M neye gitti benim ya?
Tamam.
Udyr geldi.
Gel Yumi gel.
Adam dönmese içimden.
At kadın ya.
Hakikaten.
Kanka güçlü güçlü.
Çok fena.
Hadi hop.
Aa, yanlış araba flash attım.
Tamam çok iyi. Uf oğlum manyak öndeyim biliyor musun şu anda?
Öldü ki. Aa.
Çok öndeyim oyunda.
Yone de.
2900 param var. Çok iyi çok iyi. Oo slowladım.
Adam. Ah yılma attı lan.
Ya. Evet.
Alırdım. Al.
Tamam. Oğlum çok güçlü bu karakter. Gerçekten çok güçlü ya.
Bot SS.
Oğlum adam yok ettim lan. Hiçbir şey yapamadı adam. Tepki dahi veremedi. Çağrı.
Base'den geliyorum. Oy. Oy. Ah.
Ah! Kanka o işi bozar.
Gel.
Ah! İlk eşyamızı bitirdik. Şimdi durumumuz çok iyi. 7'ye 1'iz. Karşıya adamı fena fark attık. Hem minyonda hem kill'de. Sıkıntı yok. Birazdan 8 level olacağız. Oldukça level'ımız iyi. Böyle devam ederiz. Evet gençler, siz de videoya bir like atmayı unutmayın. Hangi karakter gelmesini istiyorsanız yazın. Ben şu an mesela adamları mokoko ediyorum gibi geliyor bana. Sabır en büyük erdemdir aga.
Öldü. Biliyorum.
Yone çok güçlü mü? Kalkanya'yı bitirmiş. Deneyeceğim şimdi onu kesmeyi. Kestin oğlum. Kanka kestim. Kesemiyorsun diye her şeyi kaçırdın diye. Sıkıntı yok ama. Çok hızlı oynamamız lazım. Udyr de burada çünkü. Aynen kardeşim. Bir zeki sensin. Aynen. Üstümden geçer gidersin. Çağrı döv kanka.
Geliyor.
Tamam.
Burada.
Oğlum çok iyi dive attık be. Oğlum çok iyiyiz lan şu an. Ben var ya fena oynuyorum ha şu an. Bak çocuk şurada.
Aynen öyle. Senin hero da mükemmel.
Abi baksana adama 4 level fark attım. 12 level'da 4 level fark attım bak. 12 level'da. Geldim abi. Hayır karakter o kadar, karakter çok hızlı kanka.
Açıyormuş gibi.
Ben şunu bir keseyim aga.
Kule gitti.
Oo basic'le kestim lan, pardon ya. Bunu almak istemedim.
Bir önemli değil, sen al.
Sadece asist alacaktım. Karakterin hızı çok rahatsız edici. Çok. Kara satım olsa öldürmüşüm çocuğu.
Üzgünüm Vladimir ya. Abi çok rahat, çok rahat. Jungle'ı dönmesi çok rahat. Adamı kesmesi çok rahat. Aa, Samira terbiyesizlik yapıyor. Kanka bu ne?
Yok kanka, jungle'dayken beni kesti ya.
Ay! Bakalım bu maçı tek taşıyabilecek miyim? Şu an fena yarıyorum maçı. Bakalım zor olacak. Çağrı'ya biraz kill vermem gerekebilir. Veririz, onda sıkıntı yok. Şu adamları kesmek lazım. Bir de Çağrı'yı aldırmam lazım bir şekilde. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bendeki uyku özelliğiyle çok fena yarabiliriz bu çocuğu. Öldürdüm kanka zaten.
Aa, hayır çıktı. Aldım ben.
Çok iyisin abi.
Hmm.
Kanka baksana. Rabadon mabadon almadım ha. Böyle bir karakter yok abi. Onu da kesebilirsin.
İlkay geldim. Tamam. Bora mid'e geliyorlar. Kudil'le sona.
Yok kanka yani kanka darma duman ediyor.
Yarayacağım.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Normalde bu karakterin 10 hit vurması lazım. Yani 10 hit ne demek? Zehiriyle vurması lazım. Ama direkt yok ediyor. Anlamadım. Saçma sapan bir şey. Bitti, darma duman açıldı adam yani. Dönelim bence. Buradan sonrası kaşınma oluyor çünkü. Yone'de ulti vardı. Onun ultisi var.
Ben öldüm.
Baksana.
Öldü o da.
Ah, flash attı. Olsun olsun. Kaç İlkay, İlkay kaç kaç. Oğlum yani birazcık bokunu çıkardım, onun farkındayım ama olsun. Çok hızlıyım abi, çok hızlıyım. Ben anlamıyorum. Bunun hızını nerf atmaları lazım ya. Kes oğlum, Q bas.
Kestim İlkay.
Adam hadi.
Oo.
İlkay kurtaracağım seni oğlum.
Ah!
O zehirlenerek ölüyor mu?
Görüşürüz.
Ölmüyorsa ben onun peşindeyim. Yok kardeşim öyle bir şey. Bak bak hıza bak. Aaaa!
Vay a**ına kodumun adamlarına bir bak hele lan.
Geliyorum abi. 850 AP ile lillia geliyorum. 850 AP.
Help me boy.
Sinsi saldır. Sinsi.
Oo.
Sinsi ne yaptın oğlum? Kanka nasıl demiş?
Bu ne?
Hayır! Kafama flash attı. Abi benim ultim niye çalışmadı ya? Oha.
Baron mu?
Solo Borom.
Bam!
What the fuck?
Kanka çok hızlı, çok çok. Jungle Diff'in kitabını yazdım diyebilir miyim?
Meali.
Burada Yone var. Öldün herhalde ya. Woo!
Kardeşim binle koşuyor karakter, binle. Nasıl damage? Beğenenler like'ladı bile. Hadi tutturayım.
Sırf asist için attım onu.
Hey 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 İlkay.
Evet işte bu.
İlkay hadi oğlum.
Kule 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 geliyorlar.
Hadi İlkay. Hadi İlkay.
Hayır.
Hadi İlkay. Oy. Taklacı güvercin adam. Geliyorlar. Geliyorlar. Hadi. Adam. Adam. Abi 63K vurmuşum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.